Merhaba, ben Zeynep. Seninle bir hayal kurma oyunu oynamak istiyorum. Bu oyunu oynamak için rahat ettiğin bir yerde uzanmana ve gözlerini kapatmana ihtiyacımız var. İstersen sırt üstü yatabilir ve yumuşacık bir yastığa başını koyabilirsin. Var mısın? Hadi hazırsan başlayalım. Şimdi kendine sakin ve huzurla yatabileceğin bir yer bul. Bu kendi yatağın da olabilir. Rahatça yerine yerleş ve gözlerini kapa. Bulunduğun odada yanan ışıkları kısabilir ya da kapatabilirsin. Yerine yerleştin ve gözlerini kapattın. Her nerede olursan ol, etrafında hava her zaman geziniyor. Şimdi senden seni rahatlatacak bu güzel havadan burnuna güçlü bir nefes almanı istiyorum. Göbeğini iyice şişir ve ağzından nefesini ver. Hadi bunu bir kez daha yapalım. Burnundan derin bir nefes çek ve ağzından üfle. Böyle güçlü ve sakin nefes almak beni de her zaman rahatlatır. Lütfen artık gözlerin hep kapalı kalsın. Ve son kez bir nefes daha al ve ver. Bulunduğun ortamdan sana ulaşan seslere aldırma lütfen. Sen sadece benim sesime odaklan. Şimdi üzerinde parıldayan yıldız desenleri olan, çeşitli sarmaşıklarla kaplı harika bir kapının önünde duruyorsun. Lütfen bunu hayal et. Kapının bulunduğu duvarlar mis kokulu çiçeklerle kaplı. Duvar ve kapı senin boyundan yüksek. Çiçekler harika kokuyorlar. Ama kapının arka tarafını göremiyorsun. Arkadan küçük bir şelalenin sesi geliyor. Şıkır şıkır akan su. Bir sürü de kıkırdaşma duyuyorsun. Çok tatlı konuşmalar da var.
Kuşlar ötüyor, çeşitli hayvan sesleri kulağına geliyor. Sanırım birileri suyla şakalaşıyor. Artık merakını gidermenin vakti geldi. Kapının üzerindeki kocaman altın rengi yıldızdan kapı tokmaklarını çeviriyorsun. Ve kapılar ardına kadar sihirli bir ormanın girişine açılıyor. Hemen sol tarafında şıkır şıkır akan şelaleyi fark ettin. Az önce sesini duydukların küçük yıldızlarmış. Gözlerine inanamadın. Bazı yıldızlar esniyor ya da geriniyor. Uykudan yeni uyanmışlar gibi. Kimileri biraz daha uyanık, bir yandan yüzlerini yıkarken bir yandan da birbirleriyle şakalaşıyorlar. Sen hayretle onlara bakarken seni fark eden birkaç tanesi heyecan ve neşeyle hoş geldin deyip sana el salladılar. Bazıları inanılmaz küçük bu yıldızların. Ateş böcekleri gibi. Uçarak yanına geldiler ve başının etrafında dolaşmaya başladılar. Onlara gülümsedin, el salladın. Ve yavaşça giriş yaptığın kapıdan uzaklaşarak bu güzel yeri keşfetmeye başladın. Küçük yıldızlar da sen yürürken sana eşlik ediyorlar. Kapının üzerindeki çiçekler bu sihirli ormanın her yerinde. İleride kocaman gövdeli ağaçların olduğu bir orman var. Güneşin artık batmak üzere olduğunu fark ettin. Gökyüzünün rengi bir hayli değişmiş. Daha pembe ve daha kızıl tonlarında. Tam yukarıda koca bir bulut var. Bulutun üzerinden bir sürü yıldız uçarak aşağı iniyor, esniyor, geriniyor ve yüzünü yıkıyor. Kafanın etrafında uçuşan minik yıldızlar senin neler olduğunu anlamaya çalıştığını fark ettiler.
Dediler ki, güneş gökyüzünü ısıtırken, yani gündüzken, onlar gece ışıldayabilmek için buradaki kocaman bulutun üzerinde uyurlarmış. Güneşin batmasına yakında uyanıp yüzlerini yıkar, orman hayvancıkları ile oynar, sonra da gökyüzünü aydınlatmaya giderlermiş. Sen etrafı keşfetmek üzere gezerken bir kirpi ailesi tatlı bir telaşla yanından geçti. Sana merhaba dediler. Belli ki gece olmadan yuvaya dönmeye çalışıyorlar. Pijamalarını giymiş iki tilki yanına geldi. Gülümsüyorlardı. Onları sevdin. Kurbağalar şelalenin döküldüğü gölün etrafında şarkı söyler gibi vıraklıyordu. Bir yandan da gece yaşamayı seven hayvanlar uyanmaya başlamıştı. Gözleri mahmur etrafa bakınıyorlar. Ateş böcekleri yanıp sönerek çiçekler ve çalıların üzerinde uçmaya, cırcır böcekleri kendilerine yaprak beğenip ötmeye başladılar. Birkaç yarasa, birkaç baykuş, hepsi yeni uyanmış. Güneşin batmasını beklemeye başlamışlar. Onlara el salladın. Bir ağaç kakan, birkaç tatlı sincap ağaç kavuklarından içeri girdiler. Belli ki uyku vakitleri gelmiş. Kuşlar tatlı tatlı etrafta uçarken gökyüzü de artık pembe kızıl renginden gece mavisine dönmeye başladı. Birkaç leopar ve aslan yavrusu geldi yanına. Pembe dilleri, tatlı patileri vardı. Zıplayıp hopluyorlar, taklalar atıyorlar. Belli ki oyun istiyorlardı. Onları da biraz sevdin. Ama aklın hep gökyüzünde. Yukarıda olmak nasıl acaba diye düşündün. Güneş yavaş yavaş uzaklaştı ve ay gökyüzünde parıldamaya başladı. Artık gökyüzüne çıkmayan yıldız bayağı az kalmıştı. Kafanın etrafındaki minik yıldızlar, bizim gökyüzüne dönme vaktimiz geldi dediler. İstersen biraz gezmek için bizimle gökyüzüne gelebilirsin.
Gece gökyüzüne, hatta yıldızlarla uzaya gitmek mi? Bu harika. Peki ama nasıl olacaktı bu? Yıldızlar, evet biz küçüğüz ama kuzey yıldızı hem çok büyük hem de çok parlak. Ona söyleriz, gelir seni alır dediler ve yukarı doğru uçtular. Kuzey yıldızı önce biraz homurdandı. Uykudan yeni uyandığından sadece parlamak istiyordu. Ama sonra seni gördü ve kocaman bir gülümsemeyle aşağı yanına indi. Parlak ve büyük. Ayrıca çok güzeldi. Hadi atla sırtımdaki ışıktan heybeye dedi sana. İstersen yanında birkaç hayvan da getirebilirsin. Ne harika bir teklifti. Hayvancıklara baktın ve seninle gelmek isteyen birkaç taneyi yanına aldın. Hangilerinin seninle geldiğini çok merak ediyorum. Kuzey yıldızı gökyüzüne yükseldi ve yükseldi. Hava çok berraktı. Dünyanın atmosferini geçtiniz ve uzay boşluğuna çıktınız. Artık dünyayı aşağıda görebiliyordun. Gördüğün kısım gece olduğundan şehir olan yerlerde ışıl ışıl ışıklarla dünya çok harika gözüküyor. Kuzey yıldızı tam yerini almıştı ki yanınızdan bir kuyruklu yıldız geçti. Hey diye seslendi kuzey yıldızı kuyruklu yıldıza ve onu yanına çağırdı. Sonra sana döndü ve dedi ki, ben parlamak zorundayım. Yol göstermem gereken çok kişi var ve yerimi aldım. Ama bu güzel kuyruklu yıldız bir gezgin. O seni ve hayvanları gezdirebilir. Çok mutluluk verici bir haberdi bu. Uzayı görmekte kalmayıp biraz da gezinmek. Seve seve dedi kuyruklu yıldız, kendi etrafında döndü ve sırtını sana ve hayvanlara gösterip hadi atlayın kuyruğuma dedi. Yıldızın kuyruğunda olmak harikaydı. Işıklar saça saça uzay boşluğunda ilerlediniz. Birkaç gezegen gördün. Her birinin yanından geçerken yıldız sana ve hayvanlara bilgi verdi.
Dünyadan güneşe doğru
Merkür'ü ve Venüs'ü gördünüz. Güneşe çok yakındılar ve güneş çok büyüktü.
Geri dönüp dünyanın yanından geçtiniz ve Mars'ı gördünüz. Sonra Jüpiter öyle büyüktü ki ve güzel halkaları ile Satürn ve sonra Uranüs ve masmavi Neptün'ün yanından geçip dünyaya geri dönüş yoluna başladınız. Artık hayvanlar da sen de çok yoruldunuz. Uzayın tatlı karanlığı, elmas gibi ışıldayan yıldızlar, muhteşem gezegenler. Yine de her biriniz esniyordunuz. Artık eve, dünyaya dönme vakti geldi. Yıldız uçtu, uçtu, uçtu. Rahat ve konforlu, ışıktan kuyruğu yumuşacık bir yatak gibiydi. Yıldız hepinizin uykusunun geldiğini fark edince gülümsedi. Hadi dedi sana, önce seni geldiğin yere bırakalım. Sakince Yıldız seni şu anda uzandığın yere getirdi ve bıraktı. Sana usulca iyi geceler ve tatlı rüyalar dedi. Hayvancıklar mışıl mışıl uyumuştu. Yıldız onları da yuvalarına bırakacaktı. Sonra yine görüşeceğinizi biliyorsun. Artık gözlerini hiç açmadan rüyalar diyarına gidebilirsin. Bu eğlenceli yolculuk bugünlük bitti. Ama eğer sen istersen sonra bambaşka yolculuklara birlikte çıkabiliriz. Arkadaşlarını da yanında getirebilirsin. Şimdilik hoşça kal. Tatlı uykular.